Herkese merhaba. Bugün İnegöl köfte yapıyoruz. beş yüz gram kıymayı yoğurma kabına aldık. Üzerine bir silme çay kaşığı karbonat, bir silme tatlı kaşığı tuz ilave edip on dakika yoğuruyoruz. Köftemizi on dakika yoğurduk. Bu şekilde macun kıvamına geldi. Çok güzel bir kıvamı oldu. Toparlıyorum. Üzerine hava almayacak şekilde streç filmle ya da bir kapakla kapatıyoruz. Mümkünse bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Ama zamanımız darsa en az beş saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Bir tane küçük boy soğanın sadece posasını kullanacağım. Rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Şöyle bir suyunu süzüyorum. Dinlendirdim. Kıymanın üzerine koyuyorum. Soğan kaybolana kadar iyice yoğuruyoruz. Köftemiz hazır. Elimizi biraz sıvı yağına buluyoruz. Daha güzel şekil vermek için şu şekilde hazırlayıp tepsimize diziyoruz. Köftelerimiz hazır. Şimdi pişirmeye başlıyoruz. Yapışmaz tavamıza bir miktar yağ gezdirip her tarafına sürüyorum. Tavamızı iyice kızdırıyoruz. Kızan yağın içine köftelerimizi atıyoruz. Orta ateşte çevire çevire pişiriyoruz.
Köftelerimiz pişti. Servis tabağına alıyoruz. Köftelerimiz çok güzel pişti. Çok lezzetli, çok pratik bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.